Allah belasını versin. Kurtulacaktım. Gidecekti. Gebeymiş. Doğuramasın, dölü düşsün inşallah.
İnşallah hevesi kursağında kalsın sultanım.
Keşke. Keşke ölse de bitse bu işkence. İçmeyeceğim. Bu ne?
Hekim vermişti ya, suhulet verir dedi. Birkaç damla damlattım. Fazlası öldürürmüş. Yüreği patlatır, kanla boğar dedi.
İyi. Madem o kadar faydalı içeyim. Şişeyi bana ver saklayayım. Mustafa'nın eline geçmesin Allah muhafaza.
Seni merak etmiştim. Haberi duyunca koştum geldim. İyi misin?
İyiyim merak etme. Kader böyleymiş. Ne yapsak boş. Sen nasılsın? Bizim dertlerimizle uğraşıyorsun, kendine hiç bakmıyorsun sultanım. Esas senin gençliğine, güzelliğine yazık. Solup gideceksin bu sarayın içinde diye endişeleniyorum.
Validem de aynı şeyleri söylemişti geçenlerde. Verecek beni yine birine. Korkuyorum. Kimdir nedir sen biliyor musun?
Bilmiyorum ama senin gönlünden geçen biri mi var yoksa?
Yok.
Korkma, içini ferah tut. Valide Sultanımız bugünlerde kimi evlendirmeye kalkışsa tersi oluyor.
Niye çağırdı Valide Sultan? Yine azar yine ceza mı var?
Bilmiyorum, çağır dediler. Ben de çağırdım.
O beni yollamaz artık Edirne ha? Söyle.
Saygılı ol, kafanı salla. Çok da konuşma, o zaman yollamaz.
Şş, yavaş, Mustafa'm uyanacak.
Yüzün bozuk, ne oldu?
Valide Sultan o cariye için şerbet tatlı dağıttırıyor haremde. Kutluyor. Hani size de yapmıştı ya.
Biz de helvasını dağıtırız, belli mi olur? Zaman ne gösterir bilinmez.
Valide Sultan sizi çağırıyor.
Sesimi kısmak için mi çağırıyor? Sus ve bekle demek için mi çağırıyor? Kederden ölsen de bu senin kaderin demek için mi çağırıyor?
Ya Rab, padişahımızın ve askerlerinin kılıçlarını keskin eyle.
Amin.
Askeri İslam'ı daima mansur ve muzaffer eyle ya Rab.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, senin adını yüceltmek, dünyaya yaymak ve rızanı kazanmaktan başka bir amacı olmayan padişahımıza ve askerlerine kasaba sahnesi.